Ben arkasındayım. Arkalarındayım. Arkalarındayım.
Helal. Biri düştü. Diğeri de düştü. Kaç tane
Kale, adamlarla savaşırken sen kaleyi şey yapsana. Allah Umut.
üç,
Atladım.
İki.
iki, bir.
Çok güzel.
Ucun, ucundaydınız o yüzden atladım.
Yok bana geldi.
Ayarlı atladım.
Ayarla da.
Aa, buranın üstüne çıkılıyor arkadan. Haberiniz olsun.
Ne ara gittin dostum?
Ya blok bitti ya.
İnternet. Bir şey diyeceğim. Fırına girsenize be.
Efendim? E, girdim.
Evdeyseniz. Yok tamam. Üstten alamıyormuşum. Ses aldım gibi geldi de.
Bokunu çıkardın sana. <laughs> Gerçekten bokunu çıkardın.
Yok yok. Al, aldım gibi ses geldi de o yüzden.
Kırmızı geliyor. O bize değil. Orta.
Biz hangi rengiz? Sarı mı? Ha.
Sarı. Yok daha neler.
Koyduğum bloğun rengini göremiyorum. Aa, adamlar geldi. Geldi. Allah öldürdü bile. Lan geliyorlar.
Bilemiyorum.
Alo Umut.
Yeşil geliyor.
Lan yeşil yeşil yeşil. Ahmet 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 Ahmet.
Yeşil geliyor.
Aldın. Almazsan bok yedik. Tamam aferin oldu.
Aldım. <laughs> Az, az da ben de düşüyorum.
Güzel şeyler geldi mi Ahmet?
Yok. Balkabağı geldi.
Abi el, aa, demir. Adam demirle savaşıyor ya.
Geliyor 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 geliyor. Öyle öyle öyle.
Dur. Şunu yapmam lazım.
Neyse onu alırsınız siz.
Aldı.
Topla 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 abi, topla abi.
Bizim bu yeşili hemen almamız lazım. Bunlar hayvan gibi şey yapıyor çünkü.
Al, biraz saldırganlar sanki. Değil mi?
Abi bir canı falan var ya.
Abi
Sen de mi düştün?
Hı.
düştüm.
Yeşil yine geliyor, haberiniz olsun.
Ahmet hemen kaleyi biz o- biz kale adamlarla savaşırken sen kaleyi şey yapsana.
Yok yok, Diamond'dan döndü.
Allah Umut.
<laughs>
<laughs> Umut orayı kırmamız lazım.
Ya aynı yerde.
<laughs>
Nasıl başardınız?
<laughs> Oğlum ayarlamışlar yemin ederim ayarlamış. Tamam şimdi düşmedi artık herhalde. Bu arada zümrüt alan yok galiba ya. Bir zümrüt alan.
Ben gittim.
Çok iyi.
Ama bulamadım zümrütü. Nerede oğlum bunlar?
Ortada mı Zümrüt?
Bir saniye.
Vallahi ortada ortada işte yukarıda gözüküyor ya.
Kanka gözüküyor da bende şey yok, blok yok anasını satayım.
<laughs> Bir renk görsün sandım ya.
Aa. Yeşil bize geliyor. Yeşil bize geliyor. Hey, hey, hey.
Geldi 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 geldi.
Yeşil ha.
Base'e koşuyorum. Base'e koşuyorum.
Geldi. Koş koş koş. Bok yedik. Vallahi bok yedik gitti. Gitti gitti gitti. Gitti gitti gitti.
Emirhan.
Ben ortadayım.
Gitti. Vallahi gitti.
Aldık.
Tamam tamam problem yok. Nasıl kurtardık bilmiyorum.
Bir tane blok kırabilmiş.
Ucu ucuna kurtardık.
Umut, Umut ortaya gel Umut.
Aha. Ortadayım ortadayım ortadayım.
Blok at bana blok. A- Akşamdayım.
Olur.
Para, paranı yükselttim.
Ne kadar istiyorsun ki ya?
Tamam yeter bunlar. Ben gidiyorum.
Abi yeşil yeşil öldürmemiz lazım ya.
Tamam.
<clears throat>
Kaç tane zümrüt aldın Emo?
üç.
Ya.
üç. Tamam çok iyi.
Üç mü?
Bende sekiz, bende de beş tane var. Ee, full
Dön hemen.
Gel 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 gel.
obsidian yaparız. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Hiç oyalanma, hiç oyalanma.
Hemen hemen hemen.
Yeşil geliyor peşimden. Ahmet.
Dur geldim. Gelsin. Geri, geri döndüm.
Hemen sandığa koy obsidianleri. Emo şey Ahmet şey yapsın. Obsidian.
Koydum koydum.
Ee, dikkat edin, sağda yeşil var.
Tamam ben bakıyorum ben bakıyorum. Sen gitme ben.
Altın lazım altın.
Onlar yok hiç bende.
Bıraktım biraz. Olanı.
Çabuk geliyor yeşil. Şu anda problem yok ama.
Emirhan, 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 Emirhan.
Problem yok problem yok. Gelmiyor daha. Gelip gelmemekle arasında kararsız.
Birisi ok atıyor ama. Ha?
Çok güzel sağ ol eyvallah.
Ölmesin.
Tamam tamam tamam. tamam.
Ben attım oku. Kırmızının diyasını alabiliyoruz mu?
Ee, yo, ortadan gidersem alırım.
Ahmet Ah- Ahmet yol yaptıydı oraya.
Sola yaptım ya. Orada oraya kırmızı gelmiyor.
Alırsın alırsınız.
Sıkıntı yok.
Gelmiyor işte onun için dedim de. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam.
Ben kırmızıyı kırabilirim lan galiba.
Evet.
Dene bakalım.
Kırdım.
Ahmet kırmızıya dikkat et.
Gitti gitti kırmızı gitti.
Ortada var bir tane kırmızı. Çok güzel. dört diamond daha getiriyorum. Forge'u fullleyelim hemen.
Obsidian görüntüsünü kapattım hocam.
Harikasın Ahmet. Harikasın.
Hoş değil de önce bir şey açsanıza ya.
Yeşil
Ee, bıçak bıçak.
Bence Forge daha.
hafiften geliyor. Yeşil hafiften geliyor.
Ne?
Hadi tamam forge olsun.
Yeşil Diamond da bize geliyor şu an. Gelmedi. Vazgeçti.
Tamam.
Ama ikisi de Diamond da şu an, haberiniz olsun.
Tamam tamam.
Dalarlar.
Sen izleye koy geliyorum ben.
Birisi base'de kalsın. Geliyor. İkisi de geliyor.
Ben arkasındayım arkalarındayım arkalarındayım.
Helal. Biri düştü. Diğeri de düştü.
Düşürdüm ikisini de.
Gel.
Ay. Aldın mı?
Alamadım. Alamadım herhalde, bilmiyorum. Almışım almışım.
Kanka öldü deyince bak eğil. Ucunda kal. Hafif içeride alıyor o zaman.
Tamam tamam. Almışım almışım. Ee, şunları bırakıyorum ben gene.
Adam korkusundan bıçağını attı kılıcını. <laughs> Şuraya bastı.
<laughs> Lan mavi gelmiş.
Aman.
Nerede?
Bizde
Neyse obsidyen var ya, problem olmaz herhalde.
ama öldü hani öldüm. İçeride adam.
Emon sen de orada mısın?
Değilim.
Emirhan adam kırmaya çalışıyor hani.
Öldürdün mü?
Ben geliyorum.
Öldürdüm. Adam kırıyordu az daha.
Umut şey gerekiyor. Diamond gerekiyor üç tane.
Geldim.
Dört tane var.
Hah beş tane.
Bıraktım.
on altı tane gere on dört tane gerekiyor. Çok güzel. on tane gerekiyor. Şunları alıyorum. Ee,
Ben yeşillere gidiyorum.
tamam ben de elmas almaya gidiyorum.
Mavi patladı.
E, e, ortadan emerald getirebilir misiniz? Umut.
Ya Emerald basıyor fırın.
Tamam tamam daha fazla bassın da hızlı olsun.
Bende bir tane var. Bıraktım.
Şunu da alayım. altı tane e, diamond'a ihtiyacımız var.
Fırında var. Sandıkta vardı galiba.
Yok yok on altı tane olması gerekiyor. dört tane daha getirdim. altı tane kaldı.
Orada altı var.
on, on var artık orada.
Ben bunları kırdım bu arada.
Güzel.
Kim onlar? Yeşil mi?
Yeşiller. Hı hı.
Aga çok güzel. Yeşil de aynen öyle.
Yeşil bir kaldı.
Bitti oyun.
Bitti bitti. Güzel.
Nerede diğer yeşil de?
Ee, en son mavileri öldürdüm. Muhtemelen mavidedir. Ee, bizde diamond varsa bir tane şey alır mısınız? Trap. Bir tane.
Kanka şeyde var.
Ay! Yine yanlış bastım.
Ahmet bassana bir tane. Harcayabilirsin birini.
Ha, yeşil, yeşil mavi de ortaya doğru geliyor şu an.
Trap mi?
Evet.
Alarm trap mi?
Aynen.
Kaç tane?
<laughs> Umut.
Ölmedi ya. Gel gel.
Sorry.
Git. Kolay bitti bu.
Abi çok iyiyiz, çok iyi.